Bakalım neymiş yeni. Şuraya Lex, buraya Lex yazın ve böyle yazılıyor. Girin. Böyle birisine destek veriyorsunuz. Şimdi savaş topuna girelim hep beraber. Bize Frank gerek. Aha bu gerek bize savaş topunda arkadaşlar. Ama bunlarla da yenebiliyoruz.
Pedals to the metal!
Hadi bakalım başlayalım. Let's go. Biraz ses açayım.
Pedals to the metal!
Tamam, yeter bu kadar ses. Şimdi ben de kalacağım.
You're having a laugh.
Atar bizim adam golü. Evet, attı. İlk golümüzü attık.
Ah, pedals to the metal!
Yasin attı. Hepsi öldü. Ve maç bitmiştir. Olay bu kadar.
You go, girl!
Hemen de bitirdik be. Yıldız oyuncuyum. Ay, yıldız jetonuymuş.
Hello, hello, hello!
Tamam. Geldi şeyimiz. Bir de bunu alalım. Bir de ona geldi. Açalım kutumuza, bir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Of. Şimdi bir de elmas kapmacaya girelim. Ondan da yıldız jetonu alalım. Ve büyük kutumuz olsun. Büyük kutudan açtım ben.
Pedals to the metal!
Bir tane karakter çıktı ama o birinci hesabıma. Bu benim üçüncü hesabım. Ama bu, eğer bu hesabı devam etmemi istiyorsanız em, yorumlara yazın. O benim kardeş.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist!
O Ens var. sekiz bin kupada birisi var. Tamam. Öldü şu da. Gel sen de öl.
Oh, bother!
Aa, çok vuruyorlar. Canım çok az. Can doldurmam gerekiyor.
It's Gorali!
Saldır. Ateş ateş ateş. Tamam, bizim adam toplasın. Canım çok az.
Oh, bother!
Güzel güzel, çok güzel. Hiç ölmedim, hayır. Uf, bizim adam yardıma geldi. Ölüyorum yoksa. Hiç ölmedim ya. Şuraya bak.
Leave me alone. Ready for composting.
Ve yıldız oyuncu almam gerek yok. Bizim El Primo olmuş.
Botany for the win.
Ve yıldız jetonumuzu da alıyoruz. İşte bu.
Hello, hello, hello.
Bu neymiş? Ha, Nita'mızı yükseltelim değil mi? Nita'yı ben seviyorum. Ve büyük kutu birikti. Şu yeni ne ya? Yeniye gıcık oldum. Hmm, yeni diye bir şey yok. Bug'a girmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Em, kulübüme neler? Hmm. Evet. Bakın kulübüme bunları yazmış. Hmm. Bakın siz de bakın. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi de tek hesaplaşma. Şu kutuyu açıyoruz. Hop. İki yazdı. Üç yazsaydı karakter çıkıyordu. Ama çok paramız var ya.
Time for trouble. Sorry, noob.
üç yüz. Tamam. Colt'la girelim o zaman.
Watch out, here I come.
üç seviye oldu Colt'un. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go baby.
Brawn and beauty.
One P P dediği gibi. Ona dönün. Ama bu beni öldürebilir. Tamam.
Nice headshot.
Bir killimiz var arkadaşlar. Bir kill. E yani bir adam demek. O şurada robot var. Robot bana gelecek.
This is too easy.
Robot alalım hemen. Merak etmeyin, o kutuları da alacağız. Şu robotu öldürelim. Arkadaşlar ölüyorum. İki kere daha vurursa öldürürüm. Ölsene be. Neden ben bu robotu peşime taktıysam? Arkadaşlar ya şansıma bak ya. Kötü şans. En azından beşinci olduk. Dört kupa aldık.
Brawn and
Evet. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Şimdi açılsın oyun. Ha tamam.
brawn and beauty.
Şimdi ben o Rosa'yı keseceğim. Ha. Adam kes.
Şurada adam var mı? Aa, hayır arkadaşlar ya, kötü Rosa. Böyle güçlü adamlardan kaçın. En azından sıfır kupa yedim.
Watch out, here I come.
Hiç kupa kaybetmeden ne güzel gidiyoruz. Şey, ee, ne seçtim? Heh, Rico seçtim arkadaşlar. Rico'da iyiyim ben. Evet arkadaşlar. Ha. Şimdi şuna
That was painful.
vur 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 vur. Arkadaşlar ne oluyor ya? Adamlar oynamayı iyice öğrenmiş. Canım sonsuza kadar. Nasıl arkadaşlar? Hile bu. Çok kötü oynuyor. Bir kupamı İlk defa kupam gitti. Tamam, elmas kapmaca bayağı girelim. Elmas kapmaca. Ya bunu hiç kullanmıyorum ya. Kullanıyorum şimdi. Bu videoda Bull'la oynayayım bayağı.
You wanna brawl?
Tamam. Bull'la yorumlar yazabilirsiniz. Bull'la mesela e, tek hesaplaşmaya gir üç e, dört adam kesemezsen e, git büyük kutu aç diyebilirsiniz. Muhteşem oynuyorum ya. Hiç ölme, ölmedim. Sadece bir kere, o da eksi, sadece bir kere eksi yedim. O da bu videoda. Şunu da alalım. Etrafı ben yıkmayı düşünüyorum ya. Yıkılsın etraf. Nita'nın ayısı ne güzel işmiş aldı ya. Evet. Çok güzel, ben şöyle bakayım. Oo, sekiz. Evet arkadaşlar, şu Nita'yı da ben keseyim. Evet. Oo. Güzel oynuyorum. Nı, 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 nı. Evet arkadaşlar. Şunu da uuu, son saniyede öldürdüm. Ne güzel. Evet arkadaşlar, bugün alamadık. Ee, bakalım, evet alamadık. Gördüğünüz